Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte diyorum ki buraya harfler çizdik. Sonra da şöyle birisi bir harfi seçecek. Ona bakacak. Sonra hemen kalkacağız. Koyacağız. Onunla ilgili bir şey bulacağız. Önce getiren kazanır. Ona babam ödül bulacak. Şu an kameraman babam. Hadi bakalım.
Geç getiren ya da bulamayan.
<laughs> Geç getiren ceza verir babam. Hadi bakalım.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hadi bakalım. Seçtim.
Aynı anda açalım.
E I B D.
D. Benimki D. Seninki M.
Hmm. Ne bulabilirim? Marak. Ya. Baba buldu.
Evet buldu. Ne buldu?
Oh. Be benim benim fotoğrafım.
Bulamadım.
Muyla başlıyor ya, buldum.
Murat'ın fotoğrafı mı? Ayşe bulamadı mı?
Evet.
Hayır.
Evet. Muyla buldum.
Bulamadım.
Dünya.
Aa!
Kazandı Murat harfi benim fotoğrafım. Ben muyla.
Evet, o zaman tek ayak üzerinde durmak.
Cezam neyse çekerim.
Bir dakika.
Hadi bakalım.
Evet, çektikten sonra biz bakmadan kamera görecek.
Karıştıralım.
Sonra biz bakacağız.
Bakalım. Kameraya Allah yırtıldı olsun. Yırtıldı.
Ü.
O. Hadi başlayın bakalım, bulun.
O.
Hayır. Bulamadım.
Buldum. Ü ile başlayan üçü buldum.
Murat o ile başlayan bulamadı mı?
Bula, bulamadım.
Ne bulabilirdi mesela Murat?
Hayır. Ne bulabilirdin O ile başlayan? O. Odun.
Odun yok ki.
Evet, odun bulabilirdi.
Odun yok baba evde.
Başka?
Orman meyveli bir şey getirebilirdin.
Hmm, bu ya. Ne?
Cezan beş tane şınav çekmek.
Aa, çok kolay.
Cezası.
Beş tane sınav, şınav çek. Çok kolay.
Hadi başla.
Bir, iki, üç, dört, beş. Yaptım.
Cezanızı çektiniz.
Cezamızı çektim. Ne var? Çektim. Önce kameraya göstereceğiz.
Bak.
Hadi bakalım arayın. B ve T.
Tarak.
Ve
Murat buldu.
Ben çok iyi.
biber. Biber.
Tarak, tarak. Tıyla getirdim. Tarak, tarak.
Evet, Murat getirdi.
Ta, t, t. Ben getirdim. Tıyla başlayan ta, tarak.
Biber.
Ben getirdim.
Ama önce, önce Murat getirdi.
<laughs> Ne güzel.
Evet, şimdi cezayı veriyoruz. O biberden ısırıp çiğnemek.
Hadi bakalım. Bana bu.
Evet, hadi bakalım.
Hayır, çok çok. Çok. Hadi bakalım ben çektim. İnşallah var.
H.
İyi.
İ ve H.
H.
Hadi başlayın bakalım.
İrek.
Havuç.
İğne, iğne, iğne.
Ne getirdin? İğne getirdi. İ ile başlayan.
Ben kazandım anne, gelebilirsin. İğne. İğne.
Evde havuç yok mu?
Sen, sen hiçbir şey aramana gerek yoktu bence.
Havuç yok.
Ayağının altındakini getirseydin yeterdi.
Halı.
Ağzına bir bardak su boşaltmak.
Hayır, yapamam.
<laughs> Evet.
Hayır, hadi, hadi, hadi,
Mümkün değil.
Murat, Murat yapıp boşaltacak.
hadi ben bitiririm bunu. Hadi git, hadi, hadi. Getir.
Önce bardağımıza suyu dolduruyoruz.
Annem bakalım.
Şimdi ağzını açacak, Murat da dolduracak.
Ama dök, üstüme döker.
Dökmezsen aç.
Döker, şişe de dökseydi.
Dökerse ceza o.
Aç, hadi aç.
Aç.
Yavaş dök.
Tamam, tamam.
<laughs> Ama boğulurum.
Aç, aç.
Hadi ya.
Bu olmaz.
<laughs>
Hayır, hadi. Çek elini şu.
Evet, bir bardak suyu ağzına boşalttık.
Arkadaşlar challenge'ımız bitti. Biz bir daha oynayacağız ama e, kanalımıza abone olup bildirim açmayı, zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Başka videolarımızı izlemek istiyorsanız izleyebilirsiniz ve bay bay.